Merhaba arkadaşlar, bugün biçim bilgisi ile ilgili bazı sorular çözeceğiz. Birinci soru, yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kök halindedir? Cevap B seçeneği arkadaşlar. Balta kelimesi herhangi bir şekilde yapım ya da çekim eki almamıştır. İkinci soru, Türkçe'de fiillerin makmek eki almış haline mastar denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde mastar kullanılmıştır? Cevap D seçeneğinde, sebebi ise izletmek kelimesinin olmasıdır. Üçüncü soru. Türkçe'de hem isim hem fiil olarak kullanılabilen kökler vardır. Bunların kök çeşidi aldıkları eklerle ve cümledeki kullanımlarıyla belirlenir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır? Cevap D seçeneği arkadaşlar. D seçeneğindeki yaş kelimesi sesteş bir sözcüktür ve açıklamaya uygun bir örnektir. Dördüncü soru. Yukarıda numaralanmış dizelerden hangisinde tüm sözcükler basit yapılıdır? Böyle sorularda arkadaşlar seçeneklere baktığınızda yapım eki almış kelimeleri bulup elerseniz doğrudan cevap çıkacaktır. Cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci soru. Yukarıdaki numaralanmış atasözlerinin hangisinde altı çizili sözcük aldığı ekle isim olmuştur? Cevap C seçeneğidir. Ölmek, ölüm. Altıncı soru arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin aldığı yapım eki sözcüğün türünü değiştirmemiştir? Cevap A seçeneği arkadaşlar. Temiz kelimesi isim kökü, lik ise isimden isim yapım eki olmasından dolayı. Yedinci soru. Yukarıda numaralanmış dizelerin hangisinde hem yapım hem de çekim eki almış bir sözcük kullanılmıştır? Cevap C seçeneğinde geçmişin ve geçtiğin kelimelerinde.
8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cc eklendiği sözcüğe farklı bir anlam kazanmıştır? Cevap B seçeneği arkadaşlar. 9. soru. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü farklı türdedir? Cevap D seçeneğinde seçmek fiil kökü, im fiilden isim yapım eki. 10. soru. Yukarıda numaralanmış atasözlerinin hangisinde altı çizili sözcük fiilden isim yapım eki almıştır? Cevap A seçeneği yağmaktan yağmur. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.